Güçleri, güvenlik güçleri gerekli mücadeleyi terörist olmasının kabul edilmesi dolayısıyla Türkiye'mizde bölücülüğe karşı kılıf olmak üzere bir takım sözler ileriye atılmaktadır. Siyasi çözümden bahsedilmektedir. Veyahut demokratik hakların verilmesinden bahsedilmektedir. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde yaşayan bütün vatandaşlarımız eşit haklara sahip ve eşit hür vatandaşlardır. Hiçbirinin diğerine bir üstünlüğü yoktur. Herhangi bir etnik gruba mensup olan kimsenin kendisi için bir özellik, özel haklar talep etmesi memleketin yararına değildir. Çünkü Türkiye'miz mümin müminin kardeşidir. Bu görüşle 900 yıl Türkiye halkı yaşamıştır. Birbiriyle sarmaş dolaş olmuştur. Şimdi bugün bunun bir bölgede yaşayanın konuştuğu diyalektin diğer bölgede konuşulan Türkçeden farklı oluşunu ileri sürerek bu bölgeye ayrılık istemek, ayrı haklar istemek veyahut federasyon istemek veyahut özellik istemek veyahut demokratikleşme kılıfı altında bölücülüğe yol açacak bir takım durumlar ortaya çıkarmaya kalkışmak Türkiye'nin dağılmasına başlangıç.
Evet arkadaşlar, başbuğumuz bugünleri işaret ediyor. Bugün Türkiye'nin içinde bulunduğu son durumu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bunları bizlere anlatmaktadır. Ruhu şad olsun. Dün 103 yaşına bastı başbuğumuz. Tekrar iyi ki doğdun başbuğum diyoruz. İyi ki bizlere bu şerefli davayla müşerref kıldınız. Arkadaşlar, sizlere bugün Türk İslam Ülküsü'nden 3. bölümüne geçtik. Türk İslam Ülküsü okumalarına devam ediyoruz. Ülkücü hareketin politikasını okuyacağız şu anda. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Türk İslam ülkücüsü küçük politika yapmaz.
O küçük politikacı değildir. Küçük politika oyunlarına gelmez ve alet olmaz. Onun kendisiyle ilgili bir hesabı yoktur. Ve bu türden hesabı olanları hareketin çekirdeğine yaklaştırmaz. Çok önemli. Hareketin çekirdeğine bu tür hesabı olanları asla yaklaştırmaz diyor. Türk İslam ülkücüsü, Türk milliyetçisi olarak milletinin sosyal, kültürel, ekonomik ve politik açıdan güçlenmesini, bütünleşmesini, gelişmesini, yücelmesini temin için kadrolaşır ve teşkilatlanır. O, İslam'ın iman, aşk, ahlak ve aksiyonuna sahiptir. Onun şahsi dostu ve düşmanı yoktur. Onun dostluğu da düşmanlığı da Allah içindir. O devletini ve milletini, bayrağını Allah için sever ve yüceltir. Türk İslam ülkücüsü milletini mutlu, devletini güçlü kılmak için savaşır. O davasını bütün tezleri ve bütün antitezleri bilir ve tanır. O kabul ederken de reddederken de şuurludur. O hem milli tecrübeyi hem de beşeri tecrübeyi hazmederek bugünü yorumlar. Geleceğe yönelir. Onda İslam'ın basiretini, Türk'ün haysiyeti vardır. Türk İslam ülküsünün şu veya bu yabancı ideolojilerle ilgisi yoktur. O nizam-ı alem ve ilahi kelimetullah için dövüşen ve asırlarca dünyanın bir numaralı devleti olmayı başaran ecdadın sadık ve namuslu mirasçısıdır. O insanı hem maddesiyle hem de ruhu ile kavrayan çağdaş bir alperendir. Türk İslam ülkücüsü fikir, sanat ve kültür, medeniyet, şahsiyet, cemiyet, ekonomi, ilim ve politika konularında orijinal ve yepyeni olduğu kadar alem şuul, şumul bir hakikat ile mayalanan mutlu bir sentezin takipçisidir. Bu yönü ile ezeli ebede bağlayan sırat-ı müstakim üzerinedir.
Türk İslam ülkücüsü yalnız kendine esir soydaşlarına değil, mazlum, mağdur ve sefil düşen İslam alemine, bütün ezilen milletlere ve ufku kararan bütün beşeriyete ümit yüklü bir mesaj sunmaktadır. Allah'tan başka ilah tanımayan Türkoğlu, sahte dinlerin, kanlı ideolojilerin, zalim diktatörlerin, sefil felsefelerin yonttuğu bütün sahte mabutları yıkacaktır. Eğer Allah insanoğluna yeni bir hidayet kapısı açacaksa, en güzel surette yaratılmış insanın yeniden şerefine uygun bir yaşayışa kavuşmasını murad edecekse, görünen odur ki bunu yine tarihi misyonuna yakışır biçimde Türk İslam ülkücüsü mazlum ve mağdur Anadolu çocukları başaracaklardır. Ümidimiz ve duamız budur. Çekilen çileler, sürüp giden işkenceler, akan mübarek kanlar, anaların, eşlerin, kız kardeşlerin ve yavruların ılık gözyaşları bunu müjdelemektedir. Yılmayan, yorulmayan kadroların şahane ve kanuni direnişleri bunu haber veriyor. Allah'ın ordusu ve peygamberin kutlu vekili olmakla şereflenmiş bir milletin çocuklarının ve yeniden diriliş hareketini çok iyi anlamak ve onu gözümüzün nuru gibi korumak zorundayız. Onu kıskanılacak, çelmelenecek bir hareket değildir. Can ve mal ile desteklenecek bir diriliş hamlesidir. Bölünmek ne demek? Birleşmek zamanıdır. Allah dilerse bu hareket mutlaka zafere ulaşacaktır. Nitekim Türk milleti, Türk dünyası, İslam dünyası, mazlum, mustarip insanlık alemi, Türk İslam ülküsünün sesini dinlemeye başladı bile. Bu sesi lekelemek için gösterilen bütün tertipler boşa çıkmaktadır. Bu hareket etrafında uyandırılmak istenen endişe ve korkular dağılmak üzeredir. Sözümüzü yüce ve mukaddes kitabımızın bir müjdesiyle bitirelim ve fetih yakındır. Politikaların tayini ve milli temayülünün rolü. Bu ülkenin iç ve dış politikası pek çok amilin, faktörün etkisiyle teşekkül eder.
Bunlar partilerin, zümrelerin ve politikacıların keyiflerine göre tayin edilemezler. Milli politikayı tayin eden pek çok dinamik vardır. Cemiyette cereyan eden her olay gibi politikada da bir sosyal gerçeklik ifade eder. Her milletin, her devletin iç ve dış politikası tarihinden, sosyo-kültürel, ekonomik yapısından, jeopolitiğinden, etrafını saran dünyadan, milli ve beşeri ihtiyaçtan kaydettiği veya özlediği gelişmelerden tecrit edilemez. Milli politika şu veya bu kadronun keyfi temayülüne göre değil, milletin ihtiyaç ve temayüllerine göre şart ve imkanlarına uygun olarak yürütülür. Milli politikadan maksat, milleti ve devleti mutlu ve güçlü kılmak, maruz kaldığı sosyal, kültürel, ekonomik problemlerden kurtarmak, içten ve dıştan gelecek tehlikelere karşı korumaktır. Milli tercihlere göre devleti ve milleti yönetmektir. Bu sebepten Türk'ün milli iç ve dış politikasını yürütmek isteyen kadrolar her şeyden önce devlet milletimizi çok iyi tanımak, onun ihtiyaç ve temayülünü bilmek, her konuda dert ve sıkıntılarını yüreklerinden duymak zorundadırlar. Bunun yanı sıra iç ve dış politikaya yön veren sosyolojik dinamikleri ve çağdaş gelişmeleri objektif olarak tespit ve hesap edebilmelidirler. Bütün bunlarla beraber insanlık tarihinin bir milletler arası savaş olduğunu, bugün de karakterini koruduğunu asla unutulmamalıdır. Yine kesin olarak müşahede ediyoruz ki milletler arası savaşlar gerektiğinde kendilerini sınıflar arası savaşlar ile yahut başka türlü çatışmalar ile maskeleyebilmektedirler. Esefle belirtelim ki sömürgeci devletler bu oyunlarını fakir ve geri kalmış ülkelerde başarıyla oynamaktadırlar. Bu sebepten Türk'ün iç ve dış politikasını tayin eden, yürüten kadrolar bu tür savaşlara karşı uygun bir tarzda teşkilatlanmak zorundadırlar. Düşmana, düşmanın silah ve oyunlarıyla karşı konulabilir. Milletler iç ve dış savunmalarını sıcak ve soğuk savaşın gereklerine göre yürütmezlerse kaybederler. Politikalar ve referandum.
Efendim, milli politika ihtiyacı diyor. Türkiye'nin temel meselelerine bu konuyu okumak istiyorum. Türkiye'miz pek çok meseleyle karşı karşıyadır. Biz meseleleri pek çok olan bir ülkeyiz. Sosyo-kültürel, ekonomik ve politik hayatımızı allak bullak eden bu meselelerin bir sayımını yapmak, önem sırasına koymak, ilmi ve milli bir planlama ile çözmek gerekir. Bu işe girişirken telaşa, ümitsizliğe düşmeden çok soğukkanlı davranmak, büyük bir iman ve aşk ile sarılmak, meseleler karşısında yılmamak, yorulmamak şarttır. Vatan ve millet bütünlüğünün tehlikede olması, devletin zaafa uğratılarak yıkılma tehlikesine maruz bırakılması, asayişin çok büyük ölçülerle bozulması, iç ve dış mihrakların anarşiyi körüklemesi, ekonomik hayatın ve faaliyetlerin çıkmaza girmesi, sabotajlar, cinayetler, soygunlar ve kitlelerin yıldırılması gibi çetin meseleler karşısında kalınsa bile milliyetçi ve ülkücü kadrolar imanlarını kaybetmezler, yılmazlar, yorulmazlar. Milli meselelere çözüm aramaktan asla vazgeçmezler. Biz Türkiye'nin bütün bu çok çetin meselelerin kökünde iki temel yararın bulunduğunu sanıyoruz. Yanılmıyorsak bütün meselelerin kaynağı bunlardır. Ülkemize huzur ancak bu iki temel meselenin çözülmesi ile gelecektir. Biz bu iki temel meseleyi şu şekilde tespit ediyoruz. Burayı çok iyi okuyalım arkadaşlar, dinleyelim. Türkiye her şeyden önce çok sağlam ve güçlü bir milli eğitime muhtaçtır. Milli tarih kökünden koparılmış, milli kültüre yabancılaştırılmış, milli mukaddesatına düşman kılınmış, yabancı ideolojilerin ağına düşürülmüş, düşmanların emellerine alet edilmiş, yabancı bayrakları coşkun naralarla taşımaya ikna edilmiş, ilimden ve ilmi tavırdan uzaklaştırılmış nesillerle bir ülke ancak mahva gidebilir. Türk'ü Türk olmaktan, Müslüman olmaktan utandıran, uzaklaştıran sakat bir maarif politikasına mutlaka bir son vermek gerekmektedir. Türkiye'nin temel meselelerinden biri, en önemlisi milli eğitimin kurtarılmasıdır.
Biz milli eğitimden sosyal, kültürel ve ekonomik ve politik hayatımızı güçlendirecek, milli meselelerimize ilmi ve ekonomik hal ve çareleri getirebilecek birinci sınıf ülkücü ve milliyetçi mütehassıslar yetiştirilmesini beklerken o bize bedenen ve ruhen çökmüş, millete, devlete ve çağa yabancılaşmış, kindar, kan dökücü, nihilist, materyalist, ilimden nasipsiz, çılgın kadrolar veremez. Öyle görülüyor ki Türkiye'mizin baş meselesi budur. Devlet başkanından çobanına kadar bu meseleye çözüm getirilmeden başka bir meseleyi tartışmak manasız olacaktır. 2. Türkiye'nin boynunu büken ikinci temel mesele ise ülkemizin tarihi misyonunu başaracak bir ölçüde sanayileşmemesidir. Esefle ve hüzünle tekrar tekrar belirtelim ki Türk dünyasının üçte ikisi ve İslam dünyasının tamamı işte bu yüzden kapitalist ve komünist sanayileşmiş ülkelerin ve blokların boyundurluğundadır. Ve Türkiye hızla sanayileşmedikçe bu boyunduruk devam edecek. Türk dünyası ve İslam dünyası bütün mazlum milletlerle birlikte ebedi sömürge statüsünü koruyacaktır. Bunu petrol zengini ve emirlerle ve şehvet düşkünü şeyhlerle anlatmanın bir yolu yok mudur? Bütün Müslüman milletlere ve bütün mazlum ülkelere anlatmak gerekir ki Türk'ün sanayileşmesi demek sömürgeleşen milletlerin kurtuluşu demektir. Kara ve kızıl kuvvetler, yani düşmanlarımız bunu biliyorlar da meseleyi sadece bu ezilen ve sömürülen dünyaya mı anlatamıyoruz? Onlar bunu anlasın ve anlamasın. Anlasın veya anlamasın. Türkiye her şeyden önce kendi selameti bakımından her türlü fedakarlığı göze alarak hızla sanayileşmek zorundadır. Kaba da olsa, ilkel de olsa kendi gücüyle makine yapan, fabrika yapan fabrikalar kurmak yolunda mutlaka başarılı olmalıdır. Görmüyor musunuz? Düşmanlarımızın ilk hedefi milli eğitimi soysuzlaştırmak, sanayileşme hızımızı kesmektir. O halde teşhisimiz doğrudur diyoruz. Milli kalkınmada kadroların önemi, Türk milletinin gücü, milliyetçi lider kadroları diye devam edeceğiz önümüzdeki okumalarda arkadaşlar. Bugünkü okumamızı da burada bitiriyoruz. Allah'a emanet olunuz. Tanrı Türk'ü korusun ve yüceltsin.